Allah'ım sen Batla Ferhat'a güzel bir kadın nasip eyle ya Rabbi.
Amin. Herkese.
Kriterlerine uygun olsun ya Rabbi.
Amin.
Ailelerine uygun olsun ya Rabbi.
Amin.
Aldatanlar ilk önce kendisi aldansın ya Rabbi.
Amin.
Belki.
Düşüneyim. Burcu.
Ne salaksın.
Niye aptalca sorular soruyorsun? B kimmiş?
Şurada iki espri yaptık.
1 değil, 2 değil, 3 değil. Bana bir kız getirmiyorsun. Tamam mı? Yüzüm gülmüyor. Yakacağım kendimi artık.
Bir daha da getiriyor musun?
Getiriyor musun, getiriyor musun kız bana?
Getirmiyorum.
Hadi.
Bir ışık yakmanı istiyorum ya da herhangi bir tepki vermeni. Ah, Tanrım beni duyuyor. Şimdi o lanet çeneni kapat ve bizi kızlar evine gönder.
Lanet olsun dostum, tamam.
Sevgin günden güne artıyor mu yoksa artık böyle bir standarda bağladı, o standarttan ayrılmıyor mu?
Bak standart çok seviyorum. Bazen çok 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 seviyorum.
Şu an?
Aşkım boş ver işte, çok seviyorum.
Vallahi hiç de göründüğün gibi değilsin yani şey olarak mesela dışarıdan görürsen çok şey dersin. Sert bir kadın böyle, anladın mı? Ama böyle aslında çok daha böyle yumuşak böyle çocuksa bir hallerin var mesela.
Bu kadar heyecanlanacağımı ben bile tahmin etmiyordum. Bilmiyorum, konuşmaları olsun, tavırları olsun, düşünceleri olsun bana samimi geliyor.
Verdiğin tepkiler değer veren insanın tepkileri değil. O yüzden söylüyorum.
Yani rol yapamıyorum. Bu kadar basit. Tamamen konuşmayı bitirdiğimiz zaman kendi yüzünü gösteriyorsun.
Şimdi yüzünü gösteriyor dedi ya yine mesela. Şu an kötü bir yüz gösterdiğimi de düşünen var mı arkadaşlar? Ben istediğim için yaptım. Bunu da itiraz etmiyorum. Ama Allah da belamı verseymiş yani benim.
Yani her bölüm kötülenmişim. Yani bundan haberim yok. Zan altında bırakılmışım.
Aa, öyle mi?
Ben orada telefonda mesajlaşıyordum. Ekrana baktım zaten gülüyordum. Ben orada kesit kesit izliyorsun sanırım. Güzel bir şekilde izle.
ben full yayını izledim. Oğuzhan'la konuştuğunu telefonu gelip gösterebilir mesela. Bence kayıtlı şu an.
Burada gelip bana enişteci diyebilecek biri değilsin. Sen buradaki herkesin arkasından sallamış bir insansın.
Senaryoda bir eksik var. Yani ben demek ki kızlar hakkında böyle konuşuyorsam dün sana ya da önceki gün sana enişteci dediğim zaman bunu söyleyebilirdim. Parçaları oturt, bence ondan sonra gel bana konuş.
Ne oluyor?
Hoş ne demek? Hoş ne demek? Sen 40 fırın ekmek ye benimle atışabilmek için.
Ne bilmiyorum.
Senin ne kuyruk acın var, ezik seni. Senin ne kuyruk acın var senin? Senin ne kuyruk acın var, ezik seni, eğitimsiz. Eğitimsiz. Konuşmayı bilmiyorsun. Karşında öyle apışıp duruyorsun. Hoşmuş. Hoşmuş, ezik seni, kalitesiz.